Ha, yüzüğü eşim aldı. Şöyle göstereyim. Ama güzel seçmiş. Zaten çabucak evleneceğiz inşallah. Buradan da duyurulur, gelmek isteyenler kapımız açık. Buyurun gelin lütfen. Bayağı gelen olur ama değil mi nikah buradan duyurursak? Bayağı kalabalık olur bence. Valla bence herkes bizi bekliyor. Yanlış anlamayın da herkes nikah nikah yazıyor. <laughs> Yani hani biliyor ya, herkes sizi bekliyor ama gerçekten de bekliyorlar yani, yalan değil.
Yani.
Bebek de gayet iyi, sağlıklı, hareketli. Babası gibi enerjik. <laughs> Sana benzeyecek.
İnşallah kızımız da olursa sana benzesin Emre. Allah tez zamanda bir tane kız evladı nasip eder inşallah.
Ya çocuk. Amin. Yok, evladın cinsiyeti şey asla olmaz. Sağlıklı olsun.
Tabii ya.
Ama işte böyle kız çocuklarında kıyafetler çok böyle tatlı oluyor.
Ona ben şey bandaj var ya, bandaj takmak istiyorum.
Çünkü böyle kız çocuklarında şey var. Mesela seninle oyun oynar gider, başındaki tokayı sana takar böyle. Ha, evcilik oynayalım işte, sen anne ol. Oyuncakların neresi, bu da bebeğin olsun falan.
He.
Biz zaten nikahtan sonra da 5 senede bir düğün yapmayı düşünüyoruz.
Düğün tazeleyeceğiz 5 senede bir.
Evet. Böyle kızımız oldu mu öyle küçük gelinlik, erkek oldu mu da böyle güzel bir tatlı bir takım böyle.
Kaç dakika olmuş? Yani bir saat. Arkadaşlar biz bir yarım saatliğine yayını kapatıyoruz. Dinlenme molası.
Basketbolda molalar nasıl, şöyle mi yapıyorlardı?
Ne? Evet öyle.
Mola hareketi. Şöyle. <laughs>
Teşekkür ederim kardeşim. Allah razı olsun. Sağ olun arkadaşlar. Sıkıntı yok. Aynen, telefon biraz dinlensin, ısındı bayağı biliyor musun? Biraz da şarj da dolsun zaten. Ya şarjlı ama telefon bayağı bir ısındı o yüzden.
Yeniler yenileyelim mi?
Görüşürüz arkadaşlar. Mehmet Yıldız görüşürüz Can.
Uyuyordum. Bir baktım. Uyandırıldı böyle, benimle evlenir misin dedi.
Her zamanki şey ya.
<laughs> Evet.
Benim